Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle tencerenin içerisine 2 su bardağı süt ekliyorum. Bir paket çikolata sosunu ekliyorum ve tarife göre pişiriyorum bunu. Daha sonra diğer tencerenin içerisine 3,5 bardak süt ekliyorum. Sütün içerisine 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı şeker ve 1 paket vanilya karıştırarak bunu pişiriyorum. Pişirdim ve soğuttum bunu. İçerisine 1 paket krem şanti ekliyorum ve 1 kaşık labne peyniri. Daha sonra bunu homojenize olacak şekilde karıştırıyorum, birbirine iyice yediriyorum. Bir kasenin içerisine bir paket bisküvileri küçük kırıntılar haline getiriyorum. İçerisine pişirmiş olduğum çikolata sosunu ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi bisküvili harcımı tabana yerleştiriyorum, kelepçeli kalıba. Kaşıkla güzelce yerliyorum. Şimdi karışık meyve suyu aldım ben. Siz istediğiniz meyve suyunu tercih edebilirsiniz. Bir miktar içerisine koyuyorum. Daha sonra bir yemek kaşığı nişasta ekledim. Zaten meyve suyumuz şekerli olduğu için onu güzelce pişiriyorum. Şimdi hazırlamış olduğum kremayı kek tabanına koyuyorum. Şimdi görmüş olduğunuz üzere üzümlerimi ekliyorum. Üzümlerimi de güzelce yerleştiriyorum. Siz istediğiniz meyveyi tercih edebilirsiniz. Şu an mevsim olduğu için ben üzüm tercih ettim. Şimdi üzümlerimi yerleştirdim. Hazırlamış olduğum meyve sulu jöleyi de üzerine döküyorum. Ve daha sonra bunu bir gece dinlendireceğim. Dolaba götürüyorum dinlenmesi için. Evet, pastamız dinlendi. Şimdi kelepçeli kalıbı çıkartıyorum. Evet, pastamız hazır şu an. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.